Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız para kazanabileceğiniz efsane bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Herkes Kiralar arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım, zaten ben bu siteyi daha öncesinde tanıtmıştım ve şu anda 900 liraya yakın bir ödeme aldık. Ve ödemelerini de anında yapmaya devam ediyorlar ve 1,5 ayı geçkindir aktif bir şekilde çalışıyorlar. O yüzden bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında cep telefonu numaranıza bir tane doğrulama kodu gelecek. Onu girmeniz gerekiyor. İki tane güvenlik şifresi ve davetiye kodunu da girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de 50 liralık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında burada sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman zaten bu Sony kulaklık diyor. Bunun fiyatı 50 lira ama siz bu paketi ücretsiz bir şekilde elde edeceksiniz ve sizlere günlük olarak da 1 lira 66 kuruşluk bir kazanç sunacak. Sonrasında ikinci paketin içeriğine baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 200 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 11 lira ve 180 gün boyunca da aktif bir şekilde çalışacak. Onu dile getireyim. Sonrasında level 2'ye baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 500 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 24 lira dostlarım. Ve ben zaten bu paketi şu anda satın aldım ve bana şu anda her gün 24 liralık bir kazanç sunuyor. Ve bu arada minimum çekim tutarı da 150 lira zaten. Yani 150 lira olduğu zaman da anında çekme hakkına sahip olacaksınız. Sonrasında 3. paketin içeriğine baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 1000 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 50 lira. Yani bu paketi aldığınız zaman da ortalama zaten 20 gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Sonrasında 4. paketin içeriğine baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 3000 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 151 lira ve yine aynı şekilde 180 gün boyunca aktif bir şekilde çalışacak. Sonrasında buradan kira kısmına geldiğiniz zaman da farklı farklı burada görmüş olduğunuz gibi paketler var. Bu paketleri de inceleyerek yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında kural kısmına tıkladığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi zaten siteyle ilgili birkaç tane bilgilendirme vermişler. Yani almış olduğunuz cihazlardan günlük ne kadar kar elde edeceğinizi burada yine detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ve davetiye ödüllerini de burada detaylı bir şekilde göstermişler. Sonrasında ekip kısmına geldiğiniz zaman da görmüş olduğunuz gibi burada 3 seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %7 oranında, ikinci seviye referansınızdan %3, Ve 3. seviye referansınızdan da %1'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve burada sol üst köşede görmüş olduğunuz gibi zaten sizlerin referans bağlantınız burada gözüküyor. Yani buradan kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ve sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebilirsiniz. Ve benim kısmına geldiğiniz zaman da zaten burada görmüş olduğunuz gibi para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan çevrim içi şahıs kısmına tıklayacaksınız. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi minimum yatırım tutarı 200 lira, 200, 500, 800, 1000, yani artık ne kadarlık bir yatırım yapmak isterseniz tamamen o size kalmış. Buradan yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu arada hem banka kartı üzerinden hem de isterseniz USDT yani dolar aracılığıyla da yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Para çekme kısmı ise şu şekilde dostlarım. Zaten söylediğim gibi minimum yatırım, minimum çekim tutarı 150 lira ve 150 olduğu zaman da anında çekme hakkına sahipsiniz. İsterseniz sizlere ödeme kanıtlarını da detaylı bir şekilde göstereyim. Mesela bugün dostlarım 208 liralık bir çekim talebinde bulundum ve anında hesabıma geldi. Ondan öncesinde de 162 lira, 165 lira, 158 lira, 220 lira, 370 lira. Yani nereden bakarsanız toplamda bir 900 liralık çekim yapmışız ve dediğim gibi anında da ödemelerini yapmaya devam ediyorlar. O yüzden tekrar söylediğim gibi yani bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman burada cihazlarım kısmı var. Yani ben şu anda mesela bu level 2 kısmını aktif hale getirdim ve bana şu anda dediğim gibi her gün 24 liralık bir kazanç sunuyor. Ve sonrasında toplam olarak da 4320 liralık bir kazanç sunacak. Yani 500 lira yatıracaksınız. 4320 lira olarak çekeceksiniz. Ve zaten level 0'ı da ücretsiz şekilde elde ediyordunuz dostlarım. Buradan da dediğim gibi bu paketi de satın alabilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada arkadaşları davet etme kısmı var. Yani zaten sizlere referans bağlantısı sistemini göstermiştim. Sayfayı yine tekrardan aşağı kaydırdığımız zaman eğer giriş şifrenizi değiştirmek isterseniz buradan benim kısmından yapacaksınız. Ve sitenin uygulaması da var. Eğer uygulamayı indirmek isterseniz de benim kısmından rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve tabii ki yatırım ya da çekim yapmadan öncesinde mutlaka banka kartı bilgilerinizi buraya girmeniz gerekiyor. O yüzden banka kartı yönetimi kısmına bastığınız zaman sizlerden sadece bir tane isim, soyisim ve IBAN numarası girdikten sonrasında otomatikmen dediğim gibi yatırım ya da çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ve bu arada IBAN numaranızı da birleşik yazmanızda fayda var. Çünkü ayrı ayrı yazdığınız zaman bazen hata verebiliyor dostlarım. Onu dile getireyim. Dostlar sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi bu arada bildirim kısmı var. Yani siteyle ilgili herhangi bir güncelleme olduğu zaman da buradan bildirim kısmından takip edebilirsiniz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.